Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrolleri Eda ve Serkan'dan güzel bir foto geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümü yayınlanacak. yirmi üçüncü bölümünden romantik, e, e, güzel bir foto, e, getirdim sizler için. Umarım çok beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üç bölüm fotolarını da kanalımdan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum herkese. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.